Bugün sizle konuşuyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz yani yaklaşık bir aydır ben video yüklemiyorum. Bir aydır ortalıkta yokum gibi bir şey. Instagram'da ara ara bir şeyler paylaşıyordum ama bir aydır gerçekten ortalıkta adam akıllı yokum. Yani bu bir aylık süreç belki de benim hayatımın en zor dönemlerinden bir tanesiydi. Ee, çünkü biraz kötü şeyler yaşadım gerçekten. Bir aylık kocaman bir depresyondu ve aldığım kararlar oldu. Platformda da yaklaşık dört yıldır varım ve sizle bir sürü şey paylaştım. Bunu da paylaşmam gerektiğini düşünüyorum. Bu geçirdiğim bir aylık süreçte yani yataktan kalkmak istemediğim günler oldu, uyuyamadığım günler oldu, belki tek başıma ağladığım günler oldu. Gerçekten benim için zordu. YouTube'a olan sevgimi bile sorguladım yani gerçekten. Hani dedim ki devam etmek istiyor muyum? Gerçekten çok seviyor muyum? Ama inanın bu süreçte yani benim yokluğumda gerek yorumlarda olsun, gerek Twitter'da olsun, gerek YouTube topluluğunda olsun, Instagram D M'lerimde olsun, sizin desteğinizi sürekli hissettim aslında. Yani beni merak ettiniz, abi iyi misin, abi neredesin, umarım iyisindir gibi mesajlarınız bana çokça moral verdi. Fakat artık maalesef e, içerik üretmenin bana ciddi anlamda zarar verdiğini düşünüyorum. Yani bazen gülümseyerek, kahkahalar atarak çektiğiniz videoların arkasında, kamera arkasında sessizce bir köşeye çökebiliyorsunuz. Zor şeyler yaşayabiliyorsunuz ama kameranın önüne geçip yine gülmek, dolmak zorundasın. Yani sizinle aslında hayatımı paylaşıyorum ama ister istemez paylaşamadığımız şeyler de var. Çünkü baktığınız zaman günün sonunda ben sizi mutlu etmek için varım. Yani benim videomu açıp izlediğinizde eğlenmeniz lazım. Sizi üzmenin bir mantığı yok. Ama tabii ki bir karar aldığımda da sizinle dört yıldır çok fazla şey paylaştık. Bunu da sizinle paylaşmak zorundayım. Çünkü gerçekten benim için takipçiden ötesiniz. Bunu daha önce bir videoda söylemiştim. Belki hatırlayanlar olacaktır. Yani olay birazcık farklı yani. Sizinle bir şeyler paylaşmak, sizin benimle bir şeyler paylaşmanız bana çok özel hissettiriyor. Ben size düz takipçi olarak bakamıyorum. Bunu biliyorsunuz yani, tanıyorsunuz zaten. O yüzden bu kararlarımı da sizinle paylaşmam lazım. Gözlerimi kaçırıyorum arada, utanıyorum yani. Bu sevdiğim birisiyle insan konuşurken böyle bir şeyleri söylerken olur ya, sizle konuşurken <laughs> bende de o oluyor. Yani ben sanırım gidiyorum. Yani geri dönecek misin diye sorarsınız. Kendim birazcık iyi hissetmeye, uzaklaşmaya ihtiyacım var. Bu bir ara mı? Bu bir bitiş mi? Onu da bilmiyorum. Bu kararı kolay almadım. Ne bileyim, günlerce yattım. Bir gün kalktım ve aynaya baktım, sakallarım uzamış, bir şeyler olmuş, YouTube'a bakamaz hale gelmişim. Çok sevdiğim o kamera, kurgu tarafı, mikrofon, onları hatırlamaz olmuşum. Beni mesela özel hayatımda yani videolar dışı tanıyan çevrem bilir ki ben YouTube'la yatıp kalkarım. Ama ben bir baktım kendime bu süreçte ne YouTube'a bakmışım son on gün, ne bir şeylere bakmışım, ne bir paylaşım yapmışım. Yani bu, bu kadar büyük e, bir topluluğuz. Bu kadar büyük bir topluluğun içinde gerçekten yalnız kalmışım. Bunu belki ben fark etmemişim. Biliyorsunuz bu süreçte biz e, özel hayatımda da kız arkadaşımla da bir ayrılık yaşadım. Birkaç yanlış anlaşılmalar oldu. Kötü niyetli insanlar işte biliyorsunuz böyle şeyleri. Yanlış anlaşılmalar oldu ama merak ediyorsunuzdur. Onu da yani hallettik. Birbirimizi anladık, barıştık, iyiyiz. Onu da hallettik, birbirimizi anladık, hatta daha açık anladık. O yüzden süper, yani mutluyuz. Orada bir sıkıntı yok. Bunu da Siz merak ettiğiniz için ufak bir değiniyorum, haberiniz. Ama işte kendim aşamadığım bazı şeyler var. Biliyorsun sosyal medyadan gelen kötü yorumlar, bilmem ne, Ahmet şöyle, Ahmet böyle. Ben anlamadım, ne yapsak linçleniyoruz kardeşim. İyi içerik yapıyoruz, linçleniyoruz. Mutlu oluyoruz, linçleniyoruz. Üzülüyoruz, linçleniyoruz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Açıkçası ben artık bunlara hiç kulak asmamaya karar verdim. Yani kararımı etkileyen, bu kararı vermemi sağlayan sebeplerin içinde bunlar da var. Sizi de yani, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu süreçte ben Instagram'da olurum. Instagram'da belki hayatımı paylaşmaya devam ediyor olurum. Ama oradan da bir bıkkınlık gelir de bir anda salar mıyım bilmiyorum. Ama YouTube'da yani sanırım bundan sonra olmayacağım. Öyle yani. Sizi çok seviyorum. Bu zamana kadar, bu bunca yıl benimle birlikte olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. Zor günümde de, kötü günümde de yanımda oldunuz. İyi günlerimde de yanımda oldunuz. <clears throat> Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Alright. Herkese selam arkadaşlar. Ben Ahmet Can Dündar. Bugün YouTube'u bırakıyorum. Şakası çekiyorum. Arkadaşlar sizi beş dakikalığına da olsa kandırdım. Bunu yediğinizi düşünüyorum. Benim için iki saattir böyle roller kesmek çok zor. Çünkü hiç içimden gelen şeyler böyle değil. Zorla kafama silah dayanılmış da YouTube bırakıyormuş gibi hissettim. Ama bu şakanın devamı geliyor. Şimdi yakın çevremizi arayıp bu şakayı yapacağız. Sıla, Mert, Feride, belki anam, belki babam, belki başka tanıdıklar. Ama tabii ki de ben gerçekten bir aydır yokum ve bir açıklamayı hak ediyorsunuz. Bu çocuk nerede, ne yapıyor? elli tane yorum okudum.
Ahmet neredesin?
Ahmet öldü.
Ahmet kaldın mı?
Ahmet sen pes edemezsin.
Ahmet bilmem ne.
Bu yorumları okurken harbiden çok duygulandığım anlar da oldu. Çünkü ben gerçekten bir aydır ciddi bir depresyonun içindeyim. Ama yemin ederim ki sizin yorumlarınız bana çok fazla destek oldu. Özellikle Twitter topluluğundaki insanlar. Aha! Bu arada YouTube'a da topluluk açtım arkadaşlar. Ee, oradaki topluluğa şeyden, e, telefondan kanala girip topluluk basıp katılabiliyorsunuz. Artık siz de orada bir paylaşım yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bir aydır arkadaşlar gerçekten harbiden hayatımda benim için zorlu bir dönemdi. Zor süreçlerden geçtim. Özel hayatımda sorunlar yaşadım. Bir sürü sorunlar. Özel hayatımda sorunlar yaşadım. Sevdiklerimle bazı sorunlar yaşadım. Bazı yanlış anlaşılmalar oldu. Kötü niyetli insanlar bir şeyler cart curt elli tane şey oldu. Ama şükürler olsun ki artık her şey yolunda. Sizi de bu bir ayda birazcık ihmal ettim. Yani çünkü gerçekten o kadar üzgünken kamera önüne geçip gülüp sahteden rol yapabilecek bir adam değilim. Ya ben gülüyorsam gerçekten gülüyorum. Bunu biliyorsunuz artık. Ya sizi de bu süreçte biraz ihmal ettim. Bundan dolayı da özür dilerim ama gerçekten bir insan olarak buna ihtiyacım vardı. Umarım beni anlarsınız. Sizi ne kadar sevdiğimi bilirsiniz. Ben de sizin beni ne kadar sevdiğinizi bilirim. Beni anlayacağınızı da bilirim. Artık eskisinden de daha iyi bir şekilde devam ediyoruz. Vloglar, daha büyük prodüksiyonlu içerikler. Ama birazcık ağırdan alacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Bu size bir açıklama videosu. Ben neden yoktum videosu. Sizi ihmal ettiğim için kusura bakmayın. Özür dilerim. Bu özrü hak ettiğinizi düşünüyorum ama beni anlarsınız. Sosyal medyadan bu süreçte bir sürü kötü yorumlar da okudum. Ney? Yok.
Parası bittiğinde döner.
Yok Feride ile barışmışız.
Paraları bitti, barıştılar.
Ya geri Yani sence konu para mı? Ben yaklaşık dört yıldır burada içerik üretiyorum. Ben konu bu olsa ben her gün video atmasını da bilirim. Rezil, rüsva, çatır çutur. Biliyorsunuz, izliyorsunuz işte saçma sapan. elli tane video atmasını da bilirim. Clickbait videolar atmasını da bilirim. Hadi diyelim ki de nasıl bitecek?
Bitti.
Yani bir birazcık şu aklınızı kullanın kardeşim. Ben bu adam dört yıldır içerik üretiyor. Bu adam dört yıldır neredeyse her hafta trendlerde, her hafta trend birde. Ya hani konu olsa bile sence biter mi geri? Bir de en ayar olduğum konu şu çocuk kitle mevzusu. Ya arkadaşım, bu çocuk kitle dediğiniz insanlar için, yani ki bu insanlar on yedi on sekiz yaşında insanlar ki sizler de bu yaştan geçtiniz ki her neyse onu geçiyorum. Bu insanlar olmasa sosyal medyanın olmayacağından bir haber olmanız lazım. Bu kitle için affedersiniz bir taraflarını yırtacak, bir taraflarını verecek insanlar bu kitleye ulaşmak için ulaşamadığı ciğere mundar diyor. Gerçekten süpersiniz dostum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu haterları söylüyorum bana. Siz olmasanız ben bu kadar hevesli işler de yapmam. Sizin o kötü yorumlarınız beni gaza getiriyor. O yüzden lütfen bunları yapmaya devam edin. Sizinle daha fazla konuşmayacağım. Takipçilerim de işleyemez. Ama bir an siz de yediniz değil mi? Sevindin değil mi? O YouTube'u bırakıyorum başlığını görünce mutlu oldun değil mi? Uuu, sevindin mi sen? Sevindin mi sen? Tam buradayım daha buradayım ben. Daha buradayım. Son söz olarak arkadaşlar unutmayın ki A C D pes etmez. Tam gaz yola devam. Artık daha güçlü şu kamerayı da buraya koydum ve artık şaka kısmımıza geçiyoruz. Arkadaşlar videoyu şakalara geçmeden çok kısa durduruyorum. Size çok güzel bir mobil oyundan bahsedeceğim. Arkadaşlar Standoff iki üç yüz milyon kullanıcısı olan çok keyifli bir oyun. İster evde, ister işte, ister yolculukta her yerde oynayabilirsiniz. Şu adamları öldüreyim, ben size anlatmaya devam edeceğim. Ve arkadaşlar oyuna dokuzuncu sezon geldi. Biliyorsunuz dokuzda benim uğurlu rakamım. dokuzuncu sezonla birlikte oyuna yeni bıçaklar, yeni skinler, yeni haritalar geldi ve bu sezon Brezilya temalı. Lan! Oo dostum, çift uzi kullanıyorum. Alright, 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 double kill oldum. Ben arkadaşlar oyuna yeni eklenen her şeyi çok sevdim. Bu arada oyuna yeni eklenen M M R sistemiyle de arkadaşlar oyunda ne kadar emek verirseniz karşılığında alıyorsunuz. Arkadaşlar Standoff iki tam sekiz yaşına girdi. Bu doğum gününe özel de oyuna sürpriz doğum günü çarkı geldi. Bir sürü sürpriz hediye sizi bekliyor. Ben de bir hemen çarkımı çevireyim. Alright, gel bakalım oğlum. Ben bu eşyayı kullanırım. Benim gibi oyuna yeni girenlere de bir sürü arkadaşlar yeni özel hediyeler var. Ekranda çıkan Q R kodu taratarak ya da açıklamadaki linke tıklayarak oyunu indirebilirsiniz. Oyundaki adım Ahmet Can Dündar. Beni sakın eklemeyi unutmayın. Ben sevdiysem siz de seversiniz gibi geliyor. Oyunu indirmeyi ve beni eklemeyi unutmayın. Şakalara geçelim. Direkt bir Mert'ten başlayalım. Ben fena rolleneceğim arkadaşlar. Şimdi üzgün üzgün takılacağım, tamam mı? <clears throat> Alo. Ne yapıyorsun lan?
Uyuyorum.
Oğlum saat kaç oldu, kalksana ya.
Uyuyakaldım.
Benim de biraz canım sıkıldı da seni arayayım dedim. Ben galiba komple salıyorum ya şeyi, e, sosyal medyayı.
Sosyal medya derken?
Ya Instagram'da şey özel hayat bilmem ne belki takılırım orada da. Ama YouTube'a sanırım içerik çekmeyeceğim artık.
Yani salaklık yaparsın kanka böyle bir şey yaparsan bir. İkincisi de neden?
Dostum bu hani ne bileyim ya kanka sürekli bir linç var. İyi bir şey yapıyorsun linç, kötü bir şey yapıyorsun linç, mutlu oluyorsun bilmem ne. Artık ben gerçekten böyle psikolojim sağlam kalmadı ve kendimi mutlu hissetmiyorum oğlum. Yani böyle geçip kamera karşısında sahteden durabilecek bir halim de yok yani açıkçası. O yüzden hiç yapmaya hevesim yok. Bir ay oldu zaten, ne elime kamera alasım var, ne bir içerik planlayasım var. Bilmiyorum.
Ee, Şöyle yaparız. Bir süre içeriğini biri planlar. Ee, dur bakayım ne yapalım.
<laughs> Bak salak beni, beni de tanıdığı için ben bir karar aldığımda geri dönmeyeceğimi biliyor.
E kanka böyle bıraktım. Bırakınca ne olduğunu gördün.
Belki İzmir'e bile dönebilirim bir süre, böyle bir, bir iki ay falan.
Kanka biraz dur. Bir duygusal olarak hareket etme. Duygusal olarak düşündüğün
Çektim bu arada bir tane bırakıyorum videosu çektim, küçük dört beş dakikalık. Yükleyeceğim onu. Öyle insanlar da merak etmesin yani.
ne diyorsun?
Bir anda ortadan kaybolmak istemiyorum, bir açıklama olsun.
Ne diyorsun videoda?
Normal hissettiklerimi anlattım. E, gidiyorum dedim işte.
Yani
Seninle konuştuğum gibi konuştum ya.
bu işi yapacaksan bunu göze alacaksın. İnsanların iyi dediğini dinleyip pozitiflerini alıp negatiflerini her hayatında da böyle yapman lazım zaten. Bu sadece bu işle alakalı değil. Bir insanla tanıştığında da onun pozitiflerini dinleyip negatiflerini orada bıraktı yani. Bu bizim işte böyle yaparsan dediğin şeyden kurtulmuş olursun.
Kendinize böyle arkadaşlar edinin arkadaşlar.
Seni linçleyen sürekli bir tayfa varsa da seni çok seven, sürekli soran, yani onların hakkına girersin.
Hmm.
Anladın mı? Onların suçu ne yani? Senin video atmanı bekleyen her gün binlerce, milyonlarca insan var.
Ya seninle video çekmekten de çok sıkıldım dostum ya. Sürekli seni görmek falan çok sıkıldım.
Ha, git annenle çek.
<laughs> Oğlum sence ben bırakır mıyım? Bak geri dönüyorum Mert'im.
Aa, tamam ya. Ben biliyordum ki genel bir konuşma yapıyorum.
Ben yedim birazcık. Yalan söyleme.
<laughs> E kardeşim ne bileyim bir aydır video atmadığın olmuyordu senin biraz görmüş dedi.
Birazcık yedin. Evet ya. Ama zor dönemlerdi kanka yani. Bunu konuşmamız anlamı yok. Her gün beraberdik gerizekalı.
<laughs> Boş ver.
<laughs>
Eğer öyle bir şey düşünürsen acilen o üçüncüyü kafandan at.
Hayır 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 dostum asla. Daha güçlü geri dönüyoruz. Hayvan gibi içerikler.
Anı, anı
Daha, daha prodüksiyonlu içerikler, hayvan gibi şeyler.
Kanka gözümü, gözümü açtım ve döndürdüğün enerjiye bakıyorum.
Alright. <laughs> Tamam dur.
Ayağa kalktım o videoyu gözümü açtım.
Ben şu anda video çekiyorum. Takipçilere de bir şey söyle. Senden sonra şimdi Feride ile Sıla'yı da arayacağım.
İnşallah Feride de şey der, bırak falan der de rezil olursun.
Dur bakayım lan harbiden ne diyecekler. Var mı isteyen? Öpüyorum seni. Abi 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 Zink Mert'im görüşürüz.
Aa,
Hazırlan. Çok fazla çalışacağız. Ve yakında Kıbrıs'a gidiyoruz. Fena bir tatil.
ne? Kıbrıs vlog artı piknik vlog mu?
Alright, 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 alright.
Alright, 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 alright.
<laughs>
Yoksa ben de adalar vlog.
Ne?
Alright, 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 alright. Adalar vlog.
iki bin yirmi beş hayvan gibi vlog yılı mı?
Ya yoksa gerçek
Tamam iyi takla seni öptüm kapatıyorum. Bye bye. Salak çocuk ya. <laughs> Arkadaşlar bak. Kendinize böyle arkadaşlar ediniyorsunuz. Size hayatınızın her yerinde ders, de, size hayatınızın her yerinde destek olacak insanlar olsun çevrenizde ve her şey şaka da olsa gerçekten bir şeylerin değerini kaybetmeden bilmek lazım. Ben bunu kendime de söylüyorum. Sevdiklerinizin değerini, elinizdekilerin değerini, ben sizin değerinizi, siz benim değerimi. Yani değer kaybetmeden bilinmeli. Kim arıyor? Sıla'ya arıyorum. Sıla'ya daha depresif olmak o. Çünkü beni çok iyi tanıdığı için yemez.
Alo.
Ne yapıyorsun kız?
Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi ben de ya. Yine çok kötü uyandım bu sabah Sıla ya. Bilmiyorum ki ne güne başlayasım geliyor. Yani yatakta gözümü açıyorum anasını satayım ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şey. İnsan su bile içmek, bir şey yapmak ister. Benim içimden hiçbir şey gelmiyor bu ara.
Allah Allah.
Öyle vallahi.
Çık bir hava al, bir şey yap.
Yok, ne yapacağım ki şöyle? Bir şey geldi aklıma da onu söylemeye aradım ya seni.
Ne geldi?
Ben sanırım komple salıyorum ya şeyi, sosyal medyayı. Sana destek olurum arka planda işlerine güçlerine de.
Ne alaka ya?
Yani bir şey bilmiyorum. Instagram bir tık daha özel hayat belki ama ben orada takılırım belki de. Ama YouTube'a içerik üretmeyeceğim galiba kesin. Hatta bir tane dört beş dakikalık bir video çektim. Onu takipçiler merak, takipçiler merak etmesin diye onu da şey yapacağım.
Neden?
Haberleri olsun. Arkadaşlar böyle böyle samimi konuşmam lazım benim için.
Niye ya niye?
Ne?
Neden böyle bir karar vardın onu anlamadım.
Kızım zaten bir aydır hiçbir şey yapmıyorum yani. O bir ayda da yaşadığım süreci sen biliyorsun.
E tamam.
Ve elime ne kamera alasım var ne geç yani bir de böyle kendimi kötü hissederken geçip kamera karşısında mutlu mutlu takılamam da yani abiciğim. Orada yalandan kahkaha atamam ki.
Yani olay yalandan kaka atmak falan değil zaten. Ne zaman toparlarsan o zaman geri dönersin. Niye salıyorsun tamamen onu anlamadım.
İçimden gelmiyor. Sıkıldım bir de artık gerçekten de kötü yorumlardan, kötü insanlardan sürekli ne yapsam mutlu olsam linçleniyorum. Üzgün olsam linçleniyorum. İyi bir şey yapsam linçleniyorum. Büyük iş yapsam linçleniyorum.
Abicim biz insanların dediklerine göre mi yaşıyoruz hayatım?
Ama bu yani ister istemez insan etkileniyor.
Sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum. Arkadaşlarım yeterli yani.
Vallahi bilmiyorum ya.
Bence yanlış bir karar veriyorsun yani. Üç yıldır boşuna çalışmıyoruz.
Dört oldu galiba.
Evet, dört oldu. O dört seneyi çöpe atamazsın bence.
Bilmiyorum ya. Bir de daha, daha önemli bir derdim de var. Onu söylesem mi söylemesem mi sana onu bilmiyorum.
O ne demek?
Sen şu an bir tek sen mi duyuyorsun beni? Yalnız bir ortamda mısın?
Evet.
Ee, ben seninle çok içerik üretmekten de çok sıkıldım seninle içerik üretmek.
Ne?
<laughs> Of ya, burada rolüme devam edemiyorum ya.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum, Ahmet Can Dündar'ın videosunu izliyoruz.
İyi hadi aferin sana.
Dostum sence ben YouTube'u bırakır mıyım? Baba daha güçlü, daha keskin, daha planlı, daha projeli geri dönüyor. Alright. Lan sence ben YouTube'dan sıkılır mıyım? Öyle bir evren var mı? Gerçekten
YouTube'da, YouTube'dan bahsetmiyorum. Benden bahsediyorum.
onu söyle konuşmadım bile farkındaysan. İnandın mı ona? Ben orada anlarsın diye hemen kahkaha attım zaten, dayanamadım. Dostum hey sakin ol, sakin ol.
Niye böyle şaka yapıyorsun? Kalbimizi indireceksin.
Ama gerçekten bir aydır kötü ya. Bir, bu bir ayın içinde ben böyle birkaç kere
Görüşürüz.